Evet sevgili arkadaşlar, Aydın Didim Akbük'teyim. Bu manzarada size 2 milyon 200 bin TL'lik bir ev sunumu yapacağım. Daha önce sunmuştum. Güzel Akbük'ümüzün manzarası bu. Akşam saati, gün batımı, sunset zamanı saat 20:10 geçiyor. Yani akşam saatiyle saat 8'i 10 dakika geçiyor. 28 Mayıs 2020 Cuma günü. Sevgili arkadaşlar, manzaramız bu. Bu Akbük'ü şu anda ayaklarınızın altına böyle çarşaf gibi görüntülerini seriyoruz, arz ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bura denize yürüme mesafesinde değil. Gülü seven dikenine katlanır dedik. Bu çamların içinde geçen de 2 milyon 100 bin lira bir ev daha sunmuştum. Çamların içinde denize yakın. Deniz manzarası asla böyle değil. O da denize yakın, çamların içinin tam ortasında çamlardan deniz gözükmüyor. Drone görüntüleri de sunmuştum. Sevgili arkadaşlar, burada bir tane bitişik nizam evimiz de var. Mehmet abi Kırşehirli'nin eşyalı 1 yaşında bir tane de bitişik nizam ev var. Fakat bu size arz edeceğim ev gibi buralarda şu anda ev yok. Değerli arkadaşlar, ne yapacağız? O zaman dönüp size söz konusu evimizi göstereceğiz. Evimizin dışını, bahçesini böylelikle size arz ediyoruz. Değerli arkadaşlar, evimiz bu. Evimiz işte. İşte böyle biraz tam bu tripodumuzla evimizde böyle arz ettik. Bakın arkadaşlar, ev böyle. Yollar asfalt masfalt değil, böyle beklemeyin. Çünkü bu tip yerlerde asfalt yol beklemeyin. Türkiye'nin sınırı, arazisi geniş. Öyle her tarafta Dubai gibi asfaltlı yollar, böyle acayip acayip öyle adamlar yok. Yani zaten 2 milyon 200. Bakın ben size net söylüyorum. Yani bazı şeylere şükretmek lazım. İnsan hani hasta olmadan sağlığının kıymetini bilmez ya. Şimdi gidin Kazıklı'ya, Bodrum değil, biraz ileride 2+1 daireler 2.400, zemin kat üstü de 2.900. Dolayısıyla böyle bir manzara da yok. Ama nedir efendim? Evi var. İsmi var. Dolayısıyla evimiz bu. Bura oraları yüz çeker. Bu neye benzer biliyor musunuz? Şimdi bizim burada Aydınlılar var. Aydın Karacasular. Bu adamlar sıcak insanlar. Yemek verirler. Restoranda da gittim. Süper yemekler verirler. Çay verirler. Komi gelir. Hoş geldin efendim. Bir sürü salatalık malatalık verirler. Çocuklar, gençler gider McDonald's. Ne doyuruyor, ne çay var. Bir de sırada bekliyorsun. Bir de paranı veriyorsun, sırada bekliyorsun. O mesela Starbucks mı, Superbucks mı, Starbucks, o da aynı öyle. Adam sıraya bir yarım saat sırada bekliyor. Bir kahve içiyor, bir de kaç para. Halbuki orada gitse yerli bir kahve içse daha keyif alır. Daha hem değişik değişik bir sürü nereye çekerseniz oraya gider. Neyse, bu evimiz 2 milyon 200 bin TL mini bir pazarlık olabilir. Bana da dediler ki sevgili abim biz seni takip ediyoruz, gülüyoruz, seviyoruz bilmem ne, bizimkini de çek. Ben iki defa çektim ama bugünkü kadar orijinal çekmemiştim. Neden bugünkü kadar orijinal çekmemiştim? Çünkü bugün gün batımı var. Böyle bir manzarayı bir daha tarayalım. Manzarayı bir daha tarayalım. Evet, manzaramız bu, işte Akbük'ümüz bu. Yavaş tara, yavaş yavaş yavaş. Evet.
Böyle arkadaşlar işte Akbük'ümüz bu. Alın size Akbük'ümüz. Vallahi çok güzel. Alın işte böyle sessizlik. Kim bunaldıysa, kim çok çalıştıysa, kim gürültüden, kim haksızlığa uğradıysa, kim düşmanlarını affediyorsa, artık kimseyi hatırlamak istemiyorsa, kim sevgilisinden ayrıldıysa burayı alsın, valla iyileşir, her şeyi unutur. Bunu ben <laughs> size söyleyeyim. Alın arkadaşlar. Heh. Kimse bileklerini mileklerini kesmeye gerek yok. Dolayısıyla gelin buraya, mutlu olun. Şimdi burada Ejder şu dağın ta Kuntağaçıya en yukarıyı göstersene. Cücika seridare. Evet sevgili arkadaşlar, o en sonda bir Karslı bir hemşerim var. Teyze hanım, onu da sunmuştu. 500 bin TL orada eski bir ev var. Teyze de çok tatlı. İnşallah satmaz. Çünkü teyze evini satsa bir daha almaz. O da kafası karışık. Orada da sunmuştum. Onun altında biraz daha iyice aşağıda bir yaşında Mehmet abi Kırşehirli. Onun evi var. Bitişik nizam 4 oda, odalar çok geniş. 1 milyon 400 mü 500 mü onu sunmuştum. Efendime söyleyeyim, şu çamların içinde bir tane ev daha sunmuştum. 2 milyon 100. İşte daha ne sunmuştum? Çuçuka Seredari. Bu güneşin battığı yer var ya, güneşin battığı yeri göster. Güneşin battığı yer. Güneşin battığı yerin altında orada da işte 950'lik evler sunmuştum. Bitişik nizam, çok rampa mampa şu bu. Bir tane evimiz var orada tek müstakil. 1 milyon 375 bin lira. Orada tek müstakil. İşte site içi 5 evin bir tane havuzu olan. Orada da bir evimiz var. Onu da böylelikle buradan arz ediyorum. Şimdi evimizin içini size arz edelim arkadaşlar. Evimizin içini arz edelim. Evet, sevgili arkadaşlar, evimizin içine doğru geldik, yani bahçesine. Burada o rampadan böyle bir araç gelecek. Tabii gülü seven dikenine katlar. Bu tepede olmasa da aşağıda da olsa bu manzara olmaz. Dolayısıyla böyle güzel şoförlüğünüz olacak. Aracınız dört çeker olsa daha rahat çıkarsınız. Bu da bahçemiz. Bahçede burası. Bahçede burası. Havuz da burası. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, bahçemiz de bu. Ben da buhare bun. Va bihar hat hun kıda dıçın. Sevgili arkadaşlar, bu da bahçemiz. Bu da bahçemiz. Evet, havuzumuzu da gösterelim Ejder. Ejder bavemin gel. Ejder de bavemin mavemin hiç bilmiyor ha. Ben ya söylüyorum, o diyor bu ne diyor. Sevgili arkadaşlar, bu da havuzumuz. Havuzda bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5. Valla 6 de 6 kere 3 18 metre. 18 olmasa da 17. Burada bu evi de vur, havuza düşme, çukura düşme. Babacım.
Ben bazı yerler sunuyordum. O daha önceki orada su bazen zor çıkıyor. Yani valla su oraya zor çıkıyor. Onu da ben dedim en iyisi söyleyeyim, sonra mahcup olmayayım. Çukur mevkisinde de su problemi var. Akbük'ün karşıki dağlarında ama burada yok. Burada net söyleyeyim, burada su problemi yok. Arkadaşlar Akbük'ün çok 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 böyle acayip rampalarda olan su problemi var. Ama onu da çözmüşler. Nasıl çözmüşler? Bir tankerlerle tenekeler yapıyorlar. İçine 3 ton su koyuyorlar. Ondan sonra yavaş yavaş damla damla gelir doluyor. Dolayısıyla içme suyu zaten Didim'in hiçbir yerinde kimse çeşme suyunu içmiyor. Sevgili arkadaşlar, Ejder Bey gel. Gel babacığım artık. Küçük aseridari. Hadi gel. Valla bu evin sahibi bizim aile dostlarımız. Baba dostu. Baba dostu demek bence çok önemlidir. Bunlar bizim baba dostumuz. Rizeli bu arkadaşlar. Değerli insanlar. Benim sevdiğim. Evet burası. Valla bu ceylan nerede açılıyor? Valla ceylan bilmiyorum. Evet arkadaşlar burası salon. Elektrik bir yerde açılıyor herhalde. Sen buraları göster, ben bir elektriği açabilir miyim? Var mı elektrik, yok mu? Sen kendine bak. Ho ho. Valla bir yer açtım ama açtım mı kapattım mı bilmiyorum. Evet arkadaşlar salon katındayız. Üstte de bir şeyler var. Evet ceylan yok Ejder. Karanlık çökmeden, karanlığa kalmadan. Burası salonumuz arkadaşlar. Salon açık mutfak. Fiyatı 2 milyon 100 bin TL. Mutfağımız da kocaman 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 bir mutfak. Evet. Güzel mırıldanmak, müzik ne kadar güzeldir. Sevgili arkadaşlar biraz karanlık ama deniz manzarası önemlidir. Evin konumunu size gösterdik. İşte mutfağı da göster. Karanlığa kalmadan gel. Burası da mutfağımız arkadaşlar. Şirin, tatlı bir mutfağımız var. Zaten bakın ben şunu arz edeyim. Birkaç arkadaş hiç bakmadan aldılar bizden. Çünkü yani bir adam doğru bir adamsa, sağında solunda utanıyorsa, eğer varsa evi barkı biraz yani çok garip gelecek. Hani kendine utanıyorsa, iyi bir ailesi varsa zaten kimsenin parasını yemez. Dolayısıyla bu da evet hukukta ayrı bir şey. Hesaba giren kaparo kimse yakamaz. İstediği kadar, istediği noterde anlaşma yap yanmaz. Döndük. Bu salona mutfağı size gösterdik. Sevgili arkadaşlar bu kat mülkiyeti olayı birçok hurafe var. İnsanların kafasını karıştırıyor. İnsanlar da boş şeylere, bu bürokratlar haddime değil ama söylemek zorundayım. Birçok şeye kafa yoruyor, kat mülkiyetine yormuyorlar. Kat mülkiyeti sadece cins değişikliği, iskana alınmış, her şey alınmış. Yani sizin bir TC kimlik numaranız varsa Efendim kan diyor bunu yenile. Yani aynı kimliğin aynı iskan alındıysa odur. Şimdi iskanda ne istiyorlar? İşte numara taş, haritacıdan aplikasyon, mimardan bilmem numara, bir sürü şey istiyorlar. Bunlar hepsi zaten giriyor. Yönetim planı falan şu. Belediye hepsi gidiyor. Sadece tapuda işte kat irtifakından kat mülkiyeti olacak. Sadece o yazdı. İskanı var. Yani iskanı yanınızda taşımanıza gerek kalmayacak gibi bir şeydir. Dolayısıyla kat mülkiyeti olmadan hiçbir hak kaybı yok. Hiçbir şey yok. Dolayısıyla bu toplumu, bu milleti böyle çok önemliymiş gibi kafasını karıştırıyorlar, bir şey yapıyorlar. Yani bu ülkede böyle acayip işte o da döner sermaye biraz bir şey yapıyorlar. Çünkü neticede şöyle hiç bina ortada yokken de bir proje yapıp şey yapabilirsin. Neyse konuyu dağıtacağım. Kat irtifakı kurabilirsin. Kat mülkiyeti de öyle olmazsa olmaz, kıyamet kopacak, benim evimi alacak biri, öyle bir şey yok. Sadece işte iskanı oraya işliyorsun. Yapmış olduğun yapı kullanma izin belgesini tapuya işliyorsun. Bunun adı bu. Ama iskan zaten arşivde var. Yani kıyamet kopacak, kat mülkiyeti yok, böyle bir şey yok. Mesela şu söz konusu ev tekli villalardan, müstakil villa, kat mülkiyeti olsa olmasa en kral hukukçu da gelsin. Neye dayanarak, hangi maddede var? Kim kimin hakkını alıyor? Burada elektrik suyunu engel koyacak ne madde var? Dolayısıyla bilmeden kimse de kayıtsız. Şimdi 100, işte 200-300 lira döner sermaye parası bir takipçi işini yapacak. Böyle boş şeyler insanları üzüyorlar. Ondan sonra biri delikanlı çıkmıyor, demiyor ki ya bu kat mülkiyeti böyle değil. İnternette yorumlara bakıyorsunuz. Böyle birileri sadece okunsun diye bir yerlere koyuyorlar. Milletin kafasını bulandırıyorlar. Neyse, o yüzden onu bilen bilir benim ne demek istediğimi, bilmeyenler de bilmiyorlar. Onlar da kafası karışacak. Ne değerli arkadaşlar, neyse altta salon, mutfak, binanın dışını gösterdik. Önde bir oda gösterdik. Burada da ikinci odayı gösterdik. Fiyatı 2 milyon 100 bin TL'dir. Hızlı konuşuyorum, fiyatını anlatıyorum. Ev güzeldir, Aydın Didim Akbük'tedir. Geniş bir evdir. Muhtemelen bu ev kaç metre kurulu? Yani bir 60 metre civarında kurumu var. Şu anda bir daha 60 oldu, 120. Üste de bakacağız ne var. Evin bir de asıl girişi üstte. Biz hani yol eğimli gidiyor ya, böyle eğimli. Salona alttan girdik. Havuz salonu orada ama çelik kapı da burada. Bizim şu anda altımızda salonla mutfağımız var. Bakın gel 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 gel. Sevgili arkadaşlar bakın biz o kapıdan, bu demir kapıdan salonla mutfağımıza girdik. Doğru mu? Evet. Oradan girdik. Fakat o yolu böyle taş duvara parke taşlarıyla yapmışlar. Geldik bu kapıdan da salonumuza girdik. Ama muhtemelen hep o kapı kullanılır. Bunu da ekstradan yapmışlar. Dört tarafı açık, müstakil bir evdir. Efendime söyleyeyim. Çelik kapımızdan geldik. Bu banyo karanlık değil mi? Karanlığa kalmadan gel. Dur karanlığı açayım. Sevgili arkadaşlar bu da banyomuz. Ho ho. Ya bu bugün Valla bir tane Serkan var. Hangom, Hangom. Ne değerli bir abisin ya sen. Kurban oldum. Ben bazen keyifli olunca aklıma sen geliyorsun. Binali abi sen de. Bu bir tane Berkay var. Çok vefalı bir arkadaş. Bir tane de Amerika'dan bir Hasan geldi Giresunlu. Ya gün boyu ben susuz, ağzım tüy bitti, öldüm. Ya bizi niye hiç aramadı? İnsan bir der Allah razı olsun. Hiç gittin gittin o. Valla ben Hasan'ım. Hasan'ım sana selam aleyküm. Ya insan bir döner, sen yaşıyor mu? Bir şey mi oldu? E sana dedik çay iç, yok. Yemek çay içtim. Yemek ye, yok. Abi ben sana dönerim. Ben sana bir gün boyu atar. İnsan bir der ki abi iyi günler, biz sağ selametiz. Der Hasan'ım. Ya Hasan Emin. Evet, Giresun'a da selamlar. Bu da işte böyle. Bu saat kaç oldu? Az önce saat 8'i 24 geçiyor. Evet, şimdi Didim'de yaşayan tatilci olsanız kendinizi süsler püsler çıkarsınız. Evet sevgili arkadaşlar, bu da evin 3. odası değil mi Ejder? 3. oda. Bu ne kadar çok odası var bunun. Bu da 5. oda. Oh, deniz manzarasına bak. Gel gel gel. Gel arkadaş gel. Bu nasıl sineklik, bu nasıl açılıyor? Ho ho. Babacığım bu sinekliği ben açmayı bilmiyorum. Ha, açtım açtım, affedersin. Çüçüka seredare te xwedaye ve kontare. Şimdi geri geri gel, sol yap. Eskiden BMC arabalar vardı. Soğan muğan alırdık. Cüz cüz. Ne kadar güzeldi. Bir de muavinler diyor sol yap, sağ yap. Biz de böyle bir heyecanla bakıyorduk. 4 odayı gösterdik. 5. odayı da gösteriyoruz. Oda 5. Bütün odalar denize hakim. Eğer kalabalıksanız, eğer aileniz böyle tütücü böyle şeyler var ya, bir arada yaşamayı seviyorsanız böyle bir ev alın. Ama ben akrabamı görmek istemiyorum, abim bana yamuk yaptı, bilmem ben çocukluğumu onlara verdim derseniz o zaman daha ufak bir ev alın. Gel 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 babacığım, bu banyoyu da gösterelim. Bu üçüncü banyo değil mi? Bu üçüncü banyo. Ebeveyn banyo yok. 3 banyo. Ebeveyn banyo yok. Banyoda 3. Sevgili arkadaşlar, üçüncü banyomuz. Evet, üçüncü banyoyu da gösterdik. Arkadaşlar ev güzel. Görünen köy kılavuz istemez. Aynası iştir. Kişinin lafına bakılmaz. Ondan sonra biz de size burayı arz ettik. Saygılarımı sunuyorum, hürmetlerimi sunuyorum. Bu evi alın, ev güzeldir. Ya da almıyorsanız yine de gelin, ben size yardımcı olayım. Ama bazen bir abim vardı, hemşerim. Gelmiş bu 3 gündür Didim'e gelmiş. Beni seviyorum, sayıyorum diyor. Gelmiş, gezmiş, gezmiş. Kadir neredesin? Ya kurban oldum. Dedim sen 3 gündür geliyorsun. Gidiyorsun, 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 bir şey bulmuyorsun. Sonra Kadir. Dedim ne olacak? Tamam dedim, ben bir İngiliz'den sana bir şey bulacağım. Çünkü gel gel. Gel bir şey göstereyim. O deniz kıyısında Denizin kıyısında siteleri var ya bu hani biz çekmiştik ya drone'la. Orada bir tane İngiliz'in evi var. Denize çok yakın. Sitenin içinde. Bu site değil. Denize en yakın. Bu. Denize he. Orada bir tane 2+1 zemin kat var. 64 bin İngiliz sterlini site içi. Onu da söyleyebilirim. Saygılarımı sunuyorum. Hürmetlerimi sunuyorum. Hoşça kalın.